Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi temmim bil hayr. Arkadaşlar, İnne ve kardeşleri konusuna geldik. Geçen gün Kane ve kardeşlerini işlemiştik hatırladığımız kadarıyla. Şöyle defteri döndüreyim. En haberin kısmını yapmıştık. Nevasih, evet, şurayı. Tam olarak işte nevasihlardan, yani mübteda ve haberin üzerine dahil olup onun amelini değiştiren amilleri konuşmuştuk. Bunlardan birinci kısmı kane ve kardeşleri, ikinci kısmı inne ve kardeşleri, üçüncü kısmı ise zenne ve kardeşleriydi. Geçen dersimizde birinci kısmı işledik. Kane ve kardeşlerini, şartlarını falan, çekimli, çekimli hallerini, nerede geldiklerini hepsini konuşmuştuk. Bugün ise inne ve kardeşleri konusunu işlemeye çalışacağız. Şöyle notlarımdan gidelim. Birincisi inne ve kardeşleri kaç tanedir? Altı tanedir. İnne, enne, keenne, lakinne, leyte, lealle. Ben burada kenne ile lakinnenin yerini karıştırmışım. Siz ezberlerken o şekilde ezberlemeyin. Sırayla ezberlemek her zaman daha iyidir. Daha akılda kalıcıdır. Zaten direkt ben inne, enne, keenne, lakinne, leyte, lealle. Zaten şu kafiyeli bir şekilde aslında gidiyor. Ezberi de ezberlediğiniz zaman da kafiyeli şekilde ezberlemeye çalışın. Daha çok akılda kalıyor. İnne, enne, la, bak buraya baktığım zaman da karıştırıyorum. İnne, enne, keenne, lakinne, leyte, lealle diye. Çünkü zaten sonunda nun var, sonunda nun var, sonunda nun var, sonunda nun var. Bu nunlardan zaten giderek direkt ben dört tanesini kafanıza kalıcı olarak bırakabilirsiniz. İnne, enne, keenne, lakinne, leyte, lealle diye şu ikisini de eklersiniz. Alt tanesi zaten direktmen ezberinize girmiş olur. İşte bunları alt tanesi inne ve kardeşleri ne amelini yapıyor? Tensibul isme ve tarfa'ul habere. Yani ne yapar? İsmini nesip, haberini merfu' yapar. Bir örnek verelim. Çünkü belki bazı arkadaşlarımız daha önce hiç inne ve kardeşlerini de görmemiş. Biz biraz daha derse üst düzey anlatıyoruz. Mesela inne zeyden kaimun diyoruz değil mi? Kaimun. İnne zeyden kaimun. İnne burada biz buna harfi müşabbehetun bil fiil diyoruz. Harfu müşabbehetun bil fiil. Yani bu harf fiile benziyor diyoruz. Aslında fiile benzeme yönleri de birkaç şekilde alabiliriz. Bunlardan bir tanesi işte nasıl ki fiil bir harften oluşmuyorsa, mesela medde gibi, meddeye örnek verelim.
Nasıl ki bir fiil bir harften oluşmuyorsa aynı şekilde bu harfler de inne, enne, işte inne, enne, kenne, lakine, leyte, lealle de bunlar da aynı şekilde bir harften oluşmuyor. Bu yüzden birinci benzeme günü bu. Yani ikisi de fiil de bir harften oluşmaz. Bu harfe, fiile benzeyen harfler de bir harften oluşmuyorlar. Birinci benzerlik yönü sadece lafz itibariyle benziyor. İkinci benzeme yönü ise şöyle söyleyeyim. Nasıl ki bu fiiller mesela darabehu diyoruz ya, mesela bir damira mansup ya damira merfu' falan bitiştirebiliyorsak aynı şekilde bu harflere de bu inne, enne, keenne, lakine, leyte, lealleye de damirler bitişebiliyor. Mesela innehu diyebiliyoruz. İnnehu kâne gafûran rahime mesela. Burada direkt ben damir harf-i müşabbehetun fiile bitiştirebiliyoruz. Nasıl ki fiile bitiştiği gibi, derabehu gibi, işte haracehu gibi falan örnekleri çoğaltabiliriz. Bu şekilde nasıl ki onlar bitişiyorsa aynı şekilde bu harflere de bitişiyor. Yani birinci benzerlik yönü lafız itibariyle benziyor. İkisi de bir harf üzerinde değil. İkincisi damirler bakımından, damirler nasıl ki harflere bitişiyorsa, nasıl ki fiillere bitişiyorsa bu harf-i müşabehat fiillere de bitişiyor. Üçüncüsü bunlar aynı şekilde mana yönünden de bir mana ifade edebiliyor. Fiiller gibi bir mana ifade edebiliyor. Mesela bu muhakkak manası verebiliyor. Lakinne istidrak manası verebiliyor. Yani ikisi de bir mana ifade edebiliyor. Şu üç benzerliği söylemiş olayım dedim. Bir benzerlik daha da var. Onu tam şu an hatırlamıyorum ama benzerlik yönlerinden üç üstünü direkt ben aklıma gelenleri size bahsetmek istedim. O kadar da önemli bir şey değil. Sadece şunu anlatmaya çalıştım. Yani aslında bunların harfi müşabehetun bil fiil dememizden hani diyoruz ki fiile benzeyen harfler. Peki bu fiiller harflere benziyorsa demek ki fiillerle ortak yönleri vardır. Ortak yönlerini işte biraz değinmeye çalıştım. O harfu müşabehetun bil fiil ya da hurufun müşabehetun bil fiil hepsini söylersek harflere, fiillere benzeyen harflerdir denilmesinin izahatını biraz yapmaya çalıştım. İnşallah anlaşılmıştır. Ondan sonra biz direkt ben başlayalım manalarına. İnne, enne. İkisini bir saymışım normalde. Hani dedik 6 tanedir. Çünkü 5 tane saymışım. Normalde 6 tanedir. Burada saydık 6 tanesini. İnne enneyi biz aynı sayıyoruz. Çünkü ikisi de tekit için geliyor. Yani tekit manası veriyor. İşte bazı modern metinlerde başka manalar da verebiliriz. Şimdi bazı metinlerde mana verdiğimiz zaman işte hani burada hocam muhakkak manası vermiyoruz demeyin. Olabilir. Cümleye göre manası yani ek olarak mana verebiliyorlar. Her yerde muhakkak kesin manasına gelmez yani. Mesela bazen dağını, dağını falan manasında verebiliyoruz. Cümlenin akışına göre. Özellikle modern metinlerde çok muhakkak manası verilmiyor. Ama mesela Kur'an-ı Kerim'de innel insane lefi husr dediğimiz zaman muhakkak insanlar yani hüsrandandır. O hüsrandadır diye biliyoruz. Orada direktmen herhangi bir başka bir manaya gitmeye gerek yok. Direktmen orada muhakkak manasını verebiliriz. Evet.
Ancak inne enne tekit içindir. Ama burada şöyle bir özellik var. İnne genellikle cümlenin başına gelir arkadaşlar. İnne genellikle cümlenin başına gelir. Enne ise cümlenin ortasında gelir. Bunların başka şartları da vardı ama ona fazla detay inmeyeceğim. Burada sadece şunu değinmek istedim. Ennenin şartı öncesinde bir şeyin geçmesi lazım. Bir fiil olabilir. Genellikle zaten fiil geçmesi lazım ki kendisinden sonraki mastar, yani enne kendisinden sonraki mastar teviline katıp bir önceki geçen şeyi ne yapacak? Artık mastar tevilinde gerekirse işte ne bileyim fail istiyorsa fail yapar, mef'ul istiyorsa mef'ul yapar, mudaf ile istiyorsa mef'ul onun mastar teviline katıp mudaf ile yapıp mecrur yapar mahallen. Yani ennenin şartı öncesinde bir şeyin geçmesi lazım. Bu şartı da koşmuş olalım. İkincisi ise yani normalde üçüncüsü lakinnedir. Lakine ne içindir? Lakinne. Tabii ben bu sıraya göre gitmişim. Normalde kennedir. Ben kendi sıralamamı yazmışım. Onu dikkat çekmek istiyorum. Çünkü sonra demeyin hani burada hoca ya da anlatan kişi işte bu sırayla gitmiş. Normalde önce kendine gelir. Doğrudur. Normalde önce kendine gelir. Ben kendi sırama göre gidiyorum. Yani kendi yazıma göre, hatta burada kendineyi en son almışım. Lakine ise niçindir? Önceki geçen kelamdaki vehmi, şüpheyi kaldırmak içindir. Önceki geçen kelamdaki vehmi veya şüpheyi kaldırmak için. Mesela örnek verelim. Örnek de yazmışım. Zeydun ganiyyun lakinnehu bahilun. Mesela bir adam diyor ki şu adam zengindir. Biz ne deriz herhalde bu adam zenginse belki cömerttir, veriyordur. Ama halbuki lakinne getirip direkt ne yapıyoruz? Yok yok kardeşim, zengin olabilir ama cimridir. Yani mesela biz şöyle bir örnek daha verebiliriz. Mesela Muhammed ile Ahmet her zaman yan yanadır. Okulda her zaman yan yanadır. Birisi Muhammed geldiği zaman dediği zaman biz deriz ki demek ki Ahmet de gelmiş. Ama biz lakine getirirsek lakineyi getirip onu o şüpheyi kaldırıyoruz. Diyoruz ki yok kardeşim bak normalde beraberler ama şu an sadece Muhammed geldi, Ahmet gelmedi. Yani oradaki kapalılığı hemen kaldırabiliriz. Evet. Ondan sonra leyte. Leyte niçindir? İmkansız bir şeyi istemek içindir. Normalde temenni demek. Temenni ise hani biraz imkansız olan şeyleri istemek. Mesela örnek burada yazmamışım ama mesela özellikle bizim klasik Arap kitaplarımıza geçiyor. Leyte şebabe yaudu yevmen fe uhbirehu bima fe'alel meşibu. Diyor işte keşke gençlik geri dönse de ona yaşlılığın bana ne yaptığını anlatsam. Yani burada biz biliyoruz ki gençlik geri gelmez. Bu biraz mümkün olmayan bir şey. Hani adam spor yapar, adam ne bileyim biraz kendini toparlar, o ayrı mesele. Ama o gençlik bir daha geri dönmeyeceğini hepimiz biliyoruz. İşte biz bu tür kalıplarda neyi kullanıyoruz? Leyte'yi kullanıyoruz. Ya da mesela diyoruz ki ne? Hani imkansız olan bir şey. Hani mesela diyoruz ki keşke şu sınavdan işte 100 alsam. Ama halbuki sen biliyorsun ki o sınavı hiç çalışmamışsın. 100 alman imkansız gibi. Ve orada mesela leyte'yi Arapça şeklinde kullanıyoruz. Ve bunun örnekleri daha da çok var. Evet.
Biz dedik ki dördüncüsü leyte. Ama ben üçüncü yazmışım çünkü inne bir saydım. Onu tekrar söyleyeyim. Lealle. Lealle'ye gelirsek. Lealle. Lealle leyteye yakın. Yani leytenin kısımlarından bir tanesi imkansızı istemek, bir tanesi de zorluğu istemek. Onu da değineyim. Yani imkansız olan şey istemek. Kalem yazmadı. İmkansız olan şey, bir de zor zor olan şeyleri istemek. Zor olan. Yani kısacası yani olması mümkün, yani mümkün hiç hiç olmayan demeyelim de hani mümkün olmamaya yakın şeyleri istemek gibi diye diyelim. Ondan sonra ise dedik lealle. Lealle ise olması mümkün olan bir şeyi istemek. Leyte'nin tam tersi. Bu ne işin olacak? Biraz daha mümkün olan şeyleri istemek. Mesela ne gibi? Lealle Zeyden alimun gibi. Umulur ki Zeyd ne olur? Alim olur. Umulur yani. Niye olmasın? Olabilir. Çalışırsa yapabilir. Bunun karşılığını verirse buna erişebilir yani. Zor bir şey değil. Yani imkanlı bir şey. İmkan dahilinde olan bir şey. Keenne ise, keenne normalde inne, enne, keenne diye geçiyor bizim klasik kitaplarımızda sırayla. Ben biraz sıralamayı burada karıştırmışım ama siz direktmen bu sıralamaya göre gitmeyebilirsiniz. Kendi sıralamanızı yapabilirsiniz. İnne, enne, keenne gibi gidebilirsiniz. Keenne ise ne içindir? Önemli olan buradaki manalarını anlayıp kafada bırakması. Yoksa sırayla bilmemeniz de olabilir yani. Mesela sen şöyle de sayabilirsiniz. Harf müşabbehetü fiiller işte tam tersten giderek. Kenne, lealle, leyte, lakinne, inne, enne de diyebilirsin yani. Buna bir sıkıntı yok. Kimse sana niye böyle yazdın demez. Ya da bir sınavda sınav şöyle bir sıra geçiyor. Mesela sınavda hoca şöyle bir soru sordu. Diyelim ki klasik bir soru. İnne ve kardeşlerini yazınız diye siz o sırada tam tersini yazarsanız hoca size hiçbir şekilde hiçbir şey diyemez. Mesela önemli olan sıralama değil. Önemli olan bu 6 tane harfi bilip bunları manalarıyla beraber ezberlemek. Bunları yaparsanız yeterli olur inşallah. Evet. Kene dedik. Kene ise benzetme içindir. Yani bir şeyi bir şey benzetmek için. Mesela ne gibi? Kenne Muhammeden esedun gibi. Kenne Muhammeden eseden. Esedun. Yani bunu karıştırmayalım arkadaşlar. Ke la harf-i müşabbehetun bil fiiller işte diğer şimdi zanne ve kardeşlerini de göreceğiz. Zanne ve kardeşleri bir de la dün de işlediğimiz kane ve kardeşlerinin tam tersi amel eder. Onlar terfa'ul isme ve tensibul habere, yani isimlerini ref haberlerini merfu yaparlar. Pardon, tam tersi, ben gene sürekli bunları ben de söylerken bazen karıştırıyorum. Arapça söylemesi tabi basit. Tarfa'ul isme ve tensibul habere. Yani ne yaparlar? İsmini merfu, haberlerini ise mensup yaparlar. Ama bu harf-i müşebbehetun bil fiiller tam tersi. İsimlerini ne yapıyorlar? Mensup yapıyorlar. Haberlerini merfu yapıyorlar. Yani diğerlerinin tam amelin tam tersi. Burada da tensibul isme ve tarfa'ul habere diyoruz. Evet.
Burada ne yaptık? Muhammed'e ne yaptık? Esed'e benzettik. Kâne Muhammeden esedun. Mesela Muhammed sanki aslandır. Kâne Muhammeden cahilun. Sanki Muhammed cahildir. Kâne Muhammeden se'lebun. Sanki Muhammed tilkidir gibi örnekleri işte çoğalabilirsiniz. Kâne kısacası metinlerde de göreceksiniz. Kâne sürekli benzetmek için kullanılır. Ve hangi amel yapar? İsmini mensup, haberini marfu yapar. Bir de arkadaşlar şurada da bir örnek yazmışım. Bunu niçin yazdığımı da hemen söyleyeyim. İnne fî zâlike la'ibreten örneğini vermişim. Burada bu örneği yazmamın nedeni şu arkadaşlar. Şöyle parantez içine alalım. Burada aynı şekilde biz müpteda ve haberde işledik. Cümle kaç şekilde gelebiliyordu? Evet, duymuş olayım. Sanki söylediniz üç şekilde. Müfred, cümle, bir de şibe cümle. Yani haber. Ben cümle diyorum ama cümle değil, pardon. Haber. Haber kaç şekilde gelebiliyordu? Üç şekilde. Müfred, cümle, şibhi cümle. Değil mi? Burada da aynı kural inne ve kardeşlerin haberi içinde geçerli. Mesela hatırlıyorsanız biz dedik ki haber işte haber ne yapabilir? İsmin önüne geçebilir mi? Geçebilir. Yani nasıl ki müptedanın önüne geçebiliyorsa. Mesela nasıl? Eğer diyorduk haber car mecrur ve zarf olursa ve eğer bir mani yoksa, bir iltibas yoksa o zaman diyorduk haber müptedanın önüne geçebilir diyorduk. Değil mi? Aynı burada da öyle. Mesela inne fi zalike la'ibra. Burada la'ibreten normalde ne olması lazım? Biz üstünü gördük mü? Normalde isim. İsim her zaman gelirdi? İsim hemen inneden sonra gelmesi lazımdı. Ama burada sonda gelmiş. Ha diyoruz burada isim sonda gelmiş. Fi zalike car mecrur olduğu için ya da zarf olsaydı burada ne olabilir? Haberin önüne geçebilir diyoruz. Normalde sıralama bu şekildedir. La'ibraten inne la'ibraten fi zalikedir. Ama car mecrur olduğu için ne yapmışız? Öne alabilmişiz. Yani demek istediğim şey şu arkadaşlar. Eğer bizim haberimiz car ile mecrur olursa veya zarf olursa aynı müpteda ve haber konusuna geçtiği gibi öne alınabilir. Eğer bir mani yoksa. Mani'den kasıt eğer iltibas veya bir karışıklık yoksa. Olursa o zaman gene olmaz. Evet. Dedim ki bu car mecrura örnek vermişim. Aynı şekilde zarflar da var. Mesela innallâhe ma'as sabirin. İnnallâhe ma'as sabirin örneğinde verebiliriz buna. Evet. Arkadaşlar ondan sonra şurada bir konuya daha değinmişim. La. Lama demişim. Lam. La tek yazmışım. La değil. Lam. Lam diye yazılır. Lam.
Bu da bir ek bilgi gibi. Şimdi arkadaşlar bizim inne ve kardeşlerinde bir lam var. Bu lam ne yapıyor? Hem innenin ismine bitişebiliyor hem de haberine bitişebiliyor. Normalde kâne ve kardeşlerinde böyle bir şey yoktu. Bu özellik sadece kime has? Bu durum inne ve kardeşlerine has. Mesela nasıl? Bu lama da lam-ı ibtidaiye veya lam-ı muzelhaka deniliyor. Peki bunun demesinin amacı nedir? Mesela ibtidaiye ne deniliyor? Muzelhaka deniliyor. Çünkü bu lam cümlenin başına gelmeye çalışıyor. Geldiği zaman lam-ı ibtida diyoruz. Bazen de lam-ı muzelhaka oluyor. Nasıl? İnnenden hemen sonra gelemiyor. Niye? Çünkü bu inne zaten tekit için arkadaşlar. Değil mi? Harfe tekit dedik burada. Şurada söylemiştik. Tekit için geliyor. Bu lam da gelme amacı herhangi bir mana katmak için değil. Bu lam da aslında şurada geldiği gibi lefide innel insane lefi husr mesela. Bu lamın gelmesi amacı da tekit için. Tekit direkt ben yazalım. Şimdi hemen inneden sonra gelirse arkadaşlar iki tekit adatı üst üste gelmiş olur. Ve bu da Arap kurallarına göre uygun değil. Biz bundan dolayı bu lamı ne yapıyoruz? Normalde buraya getirmemiz için çünkü lamı iptidalık istiyor değil mi? Bu lam iptidalık istiyor, yani başta gelmek istiyor. Ama biz direkt buraya yaparsak olmaz. Çünkü iki tane tekit edatı üst üste gelmiş olur değil mi? İnnellel insane olmaz. İki tekit edatı olmadığı için buna muzelhake. Muzelhake demek yani kayan demek arkadaşlar. Şöyle kayıyor. Mesela haberden ne yapıyoruz biz? Haberden isimden habere kaydırıyoruz değil mi bazen? Bazen de haberden isme. Her iki durumda olabiliyor. Bazen bundan buna kaydırıyoruz bu lamı. Bazen bundan buna kaydırıyoruz. Fark etmiyor. Yani ikisi bu lam her ikisinden yerine geçiş yapabiliyor. Öyle bir özelliği var. Mesela burada ne yapıyoruz? İnnel insane lefî husr mesela. Burada bakmışız ki insan kelimesi burada innenin ismidir değil mi? Biz insana dedik yapıştırırsak iki tane tekil edatı üste gelmiş olur ve bu da caiz değildir. Uygun değildir. Biz ne yaptık? Bu lamı direktmen ne yaptık? Lefî husr. Ne yaptık? Habere verdik değil mi? Niye habere verdik? İki tane tekil edatı aynı yerde olmasın diye. İşte buna müzelhake demesi nedeni de bu. Yani kayıyor. Yani bazen eğer mesela haberi mukaddem oldu. Tak lefi husr biz inne fil husril insan deseydik mesela. Mesela bu ayettir. Ayeti değiştirmiyorum ama mesela diyorum. İnne fil husri insanun deseydik mesela. İnne fil husri insanu fil husriyi ne yapsaydık? Fil husriyi haberi mukaddem yapsaydık. Bunun da ismini de sona alsaydık. Peki o zaman ne olacaktı? O zaman bu lam Fil husre değil de el insana giderdi. Yani istersen bu buraya gelsin ya da bu buraya gelsin. O lam sürekli ne olması lazım? Sonda gelmesi lazım. Hiçbir zaman inneden sonra gelmez. Bunu kısaca söylemeye çalışıyorum. Yani bu lam inneden sonra gelmeyecek kardeşim. Aralarında sürekli isimse isim, haberse haber arasında bir fasıla girecek. Fasıla olmazsa olmaz. Çünkü iki tane tek edat üstte gelemez. İnşallah burayı da anlamışsınızdır. Mesela örnekler çok var. Ve inneke le'ala. Oradaki le'ala'daki lam da lam-ı müzelhake. İnnel insane lefi husr dedik. İnne fi zâlike le'ibreten mesela. Bak inne fi zâlike le'ibreten örneğinde ne olmuş normalde? İnne fi zâlike le'ibreten. Mesela şurada okuduk. İnne fi zâlike le'ibreten. Ha bak söylediğim şey. Bak buradaki lamı tabii ben görmedim. Sabahtan beri anlatıyorum da. Bak fi zâlike normalde nedir arkadaşlar? Haber değil mi? Haber merfu. Ama normalde mensup olan şey burada değil mi? Yani ismi burada olması lazım. Ama isim sonra kaydırdığı için biz lamı da sonra kaydırmışız. Bu buraya kaysa lam orada kayar. Fark etmiyor. Lam sürekli iğneden sonra gelmeye çalışıyor. Kural bu. İnşallah anlaşılmıştır. May kafe. Bir de arkadaşlar inne babana özel bir tane daha ek bir bilgi var. May kafe. Kafe demek Arapça, Türkçe karşılığı yani engelleyen. Yani ma inne ve kardeşlerin amel etmesini engelleyen bir edat ma. Buna kafe. Kafe demek engelleyen demek. Yani kısacası inne kardeşleri yani inne, enne, kenne, lakinne, leyte, lealle. Bunlardan bir tanesine ma bitişirse ne yapar amel? Bozulur. Bu tensibül isme tarfa'ul haber yani ismini mensup haberini merfu olma durumu ortadan kalkar. Mesela örnek verelim. İnnemel mu'minune ihvetun. Normalde mu'minune kelimesi ne olması lazım arkadaşlar? Mensup olması lazım değil mi? Çünkü normalde inne harfi müşabehetun bil fiil. Burada müminine yani mensup olması lazım değil mi? Müminine. Müminine. Olması lazım değil mi arkadaşlar? Niye? Çünkü mensup yapardı. Bu da müminune de ne yapar? Raf'asını vav nesbe cerrasını ya ile alır. Çünkü cem'tir. Cemler öyle yapılır. Müminine normalde işte nesbesini ya ile alması lazımdı. Ama müminune merfu okumuşuz. Çünkü niye? Burada inne hiçbir amel yapmamış. Neyden dolayı? Şu ma bitişinden dolayı. Şu ma bitiştiği zaman onların amelini direktmen ne yapıyor arkadaşlar? Bozuyor. Onların amel etmesine izin vermiyor. Başka bir ayette mesela i'lemu ennemel hayatu dünya la'ibun mesela. İ'lemu ennemel hayatu. Bak ennemel hayatu diyoruz. Direktmen inneden sonra hayatı merfu bir Kelime gelmiş. Normalde mensup gelmesi lazım. Ama işte dediğim gibi kuralımız nedir? Ma geldiği zaman bu fiil, bu harflere onlar amelden düşürüyor. Ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alemin. Bu konuda sonuna geldik. İnşallah faydalı olur. Hayırla ve selametle kalın inşallah.